Tarım ve ormanda şehrimizde Bağbaşı, Afşar Hadimi ve Bozkır başta olmak üzere 25 baraj, 41 gölet, 76 sulama tesisi ve 6 yeraltı depolama tesisi inşa ettik. 7 baraj ve 1 göletin inşası sürüyor. Ülkemizin en büyük altyapı yatırımlarından olan Mavi Tünel projesiyle Konya'nın topraklarını ilave bir su kaynağıyla buluşturduk. İnşa ettiğimiz sulama projeleriyle Konya'da yaklaşık 1,5 milyon dekar zirai araziyi sulamaya açtık. Yapımı devam eden 12 sulama tesisimiz ile 410 bin dekar araziyi daha sulayacağız. Son 21 yılda Konya ve ilçelerinde inşa ettiğimiz 150 adet taşkın koruma tesisiyle Konya şehir merkezi 189 yerleşim yeriyle 46 bin dekar arazi taşkın zararlarından koruduk. Şehrimizde 177 bin hektar alanda çalışma yaparak 143 milyon fidanı toprakla buluşturduk. Çiftçilerimize yaklaşık 119 milyar liralık tarımsal hibe desteği verdik. Şehrimize 4 yeni organize sanayi bölgesi, 3 endüstri bölgesi, 2 teknokent, 21 araştırma geliştirme merkezi ile bir tasarım merkezi kurduk. Karapınar Sanayi Sitesi'ni bu yılki yatırım programımıza aldık. Dünyanın önde gelen savunma sanayi şirketleri arasına giren Aselsan Konya Teknoloji Endüstri Bölgesi'ndeki tesisinde faaliyete geçti. İstihdamı desteklemek için Konyalı işverenlerimize 9 milyar lira prim teşviği verdik. Enerjide Konya'nın 27 ilçesine doğal gaz arzı sağladık. Halkapınar'a da 2026 yılında doğal gaz arzı sağlamayı planlıyoruz. Ayrıca Avrupa'nın en büyük, dünyanın sayılı güneş enerji santralleri arasında yer alan Karapınar Güneş Enerji Santralini kurduk. Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Büyükşehir Belediye'mizde bilim merkezi, kongre merkezi, Kelebekler Vadisi gibi yatırımlarıyla bu çalışmaları destekledi. Ben de sizleri seviyorum. Şimdi isterseniz şehrimize yaptığımız hizmetleri şöyle kısaca görüntülü olarak bir hatırlayalım.
Hoşgörünün ve kardeşliğin şehri Konya 21 yıldır büyüyor, gelişiyor. Konya Şehir Hastanesi şehrin ve çevresinin ilgi odağı oldu. Kentteki hastaneler ve sağlık tesisleri modernize edildi. Yeni tesisler Konya'nın hizmetine sunuldu.
Şehir hastanelerimizde, devlet hastanelerimizde, sağlık tesislerimizde biz halkımızın emrindeyiz.
Konya bölünmüş yollarla diğer kentlere, Türkiye'nin diğer bölgelerine bağlandı. Şehir içi ve şehirler arası yollarda konfor ve güvenlik sunan yollar, Eğis'te Hadimi Viyadüğü gibi köprüler, tüneller Konya'ya kazandırıldı. Hızlı tren Konya'yı ulaşımın da merkezlerinden biri haline getirdi. Konya'ya Selçuk Üniversitesi'nin yanına iki devlet üniversitesi Necmettin Erbakan ve Konya Teknik Üniversiteleri eklenerek altyapıları genişletildi. Öğrenci kenti Konya'nın yurt ihtiyacı karşılandı, sayıları ve imkanları artırıldı. Her kademede okullar açıldı, modern eğitim imkanları Konyalılara sunuldu.
Eğitimin, ticaretin, sanayinin, tarımın, kültürün yıldızı Konya.
Spor kenti Konya'ya yeni stadyum inşa edildi. Atletizm pisti, yüzme havuzu, spor salonları başta olmak üzere birçok branşta modern spor tesisleri hizmete alındı. Mevlana kenti Konya'nın kültür hazineleri de korundu. Tarihi eserler restore edildi. Kültür merkezleri, bilim ve sanat merkezleri, kongre merkezi, gençlik merkezleri yapıldı. Kent millet bahçeleriyle bezendi. Rekreasyon alanları ve Kelebekler Vadisi gibi nitelikli sosyal alanlar vatandaşlara hizmet vermeye başladı. Konya'nın konut stoğunun yenilenmesi için toplu konut projeleri başlatıldı. TOKİ konutlarıyla Konyalı vatandaşlar güvenli ve konforlu evlerine kavuştu.
Konya'mız ve ülkemiz için çok büyük hedeflerimiz, çok büyük hayallerimiz var.
Konya Ovası'nın sulanması ve tarımsal üretimin artması için sulama projeleri hayata geçirildi. Barajlar, arıtma tesisleri yapıldı. Çiftçilere, sanayicilere destekler verildi. Tarihin, ilmin, hikmetin, medeniyetin şehri Konya, geleceğe emin adımlarla ilerlemeye devam ediyor.
Konya ezelden beri bizim dava arkadaşımız, yol arkadaşımız olmuştur. Allah'ın izniyle 31 Mart'tan sonra bunlara büyükşehir ve ilçe belediyelerimizle işbirliği içinde çok daha fazlasını ekleyeceğiz. Bu duygularla büyükşehir ve ilçe belediye başkan adaylarımızı sizlere emanet ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.